Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber sıfırdan Elmasa serimizde plat seri maçlarımızı oynuyoruz. Karşımızda dünyanın en iğrenç çarı olan Urgot var. Urgot mainler kızmasın. Şu çar şu an Teemo için dehşet sıkıntı veren bir şampiyon. Çünkü bir tane item yapmışlar hız kesen diye. Şu Urgot bile ileri atılabiliyor. O hız keseni kastığında hiçbir şansınız olmuyor. Bu arada bu bilen Urgot oyuncuları E açar. Bunu biliyoruz. O yüzden saldırıdan patlatacak. Hala niye vuruyor bu bana? Ve nasıl kazandı trade'i? Pasifini yedim mi ben bunun? Neyse bir pot basalım. Karşımızda bilen bir Urgot var. Ligim altın 1 fakat karşı takımın hepsi platin 1. Yani elmasa yaklaşıyoruz MMR açısında. Neredeyse elmas MMR'dayız diyebiliriz. Elo yükseliyor bu hesabında. Şu an biraz temkinli oynayacağım. Çünkü Char Urgot. Şöyle bir düz vuruş Q atmak istiyorum da. Aynı zamanda E'sini de yememem lazım. Güzel, pasifini de yemedik. Urgot'un pasifi çok tehlikeli. Pasifi çok vuruyor. Özellikle 6 levelden sonra Urgot'a karşı tek şansınız Urgot'la savaşmamak. Urgot'la savaşırsanız kaybedersiniz. Bu adam Q atıp üzerime E ile atlayabilir. O yüzden mesafemi korumak zorundayım. Kesinlikle yani Darius'un E'sini yerseniz bile kaçma şansınız var. Urgot'un E'sini yerseniz kaçma şansınız yok. O yüzden bu matchup'ta kesinlikle Urgot'un E'sini yemiyoruz. Zaten Q'sunun attığı slow'a baksanıza. Şöyle ping atayım. Gelemem çünkü. Fakat bizim jungle'da da girmelerine izin vereceğimi sanmıyorum. Tamam. O Yampir yengece gelemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Adam bitkinlikli kartuş oynuyor ve yanında lane itmiş bir Urgot var. Bizim çocuğun salması lazım. Hem Akali de early'de çok zayıf. Yani 300 gold vermektense 70 gold ver. Yampir yengeci sal. Bu jungle'ların yaptığı çok büyük bir hata. Hani Yampir yengeç önemli. İki kasılı aldı beyler. Yapacak bir şey yok. Saygı duymak zorunda bu tür durumlarda. Güzel. Akali'nin birebir de TF'i kesti. Akali'nin early'si zayıf şu an. Ona rağmen kesebiliyorsa ne ala. Şu an bu çocuğu biraz daha dürtüp. Güzel. Bunlardan bu arada Karasat giriyorum artık. Karasatsız Teemo ile maç taşımak çok zor. Elo ne kadar yükselirse yükselsin. Karasat'a ihtiyacı var şu şampiyonun. Skill set açısından diğer şampiyona göre zaten bir tık zayıf. Maç taşımak istiyorsanız da. Bu arada öldü. Güzel güzel güzel. Öyle bana geri dönüp vuramaz. <laughs> O çok büyük hata. Minyonlar da itili. Gerçi şu wave'i kaybedeceğim muhtemelen. Biraz kötü kaldı ama. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şu an base atmazsam ölürüm. İlk item. Kesinlikle ayakkabı.
Ama şimdi nasıl yapabiliriz? Atiklik alabiliriz. Şöyle yapsak acaba şu ayakkabıyı alıp üzerine bir tane şu dev kemerini alıp bir de doldurulabilir iksir alırsak çok güzel olur gibime geliyor. Şu anlık şu ayakkabı bize yeter. İlk önce yani ayakkabıyı bitirip bitirmeyeceğim karar vermek için Urgot'a baktım. Urgot ayakkabı almış olsaydı hareket hızında öne geçmek için ben ayakkabıyı bitirmek zorunda olacaktım. Ki veya karşı takımın jungle'da AD olsaydı direkt Ninja Tabi bitirebilirdim. Fakat iki durumda olmadığı için ayakkabı bitirdim. Bir de 350 can satın aldım. Benim bu lane'de hayatta kalmam lazım. Ben ölmediğim sürece late game'de gücümü gösterebilirim. Karasat girdiğim için. Ayrıca Urgot'u kesmemiz güzel fakat bir daha kesebileceğimizi sanmıyorum. O yüzden safe biraz farming lane oynamamız gerekiyor. Tamam. Gelmek istiyor Nocturne. Ben şunun E'sini baitleyebilir miyim acaba? Gördü ki seni. Neyse biraz free damage atayım. Şu an kötü olmadı bu. Beni satmamalı bu. Güzel. Ben daha fazla gelmem. Karthus'un ölüsü var. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Hemen şurayı itmem lazım. Ben devam edemem. Aslında devam ederim. Ederim. Nasıl ederim? Bu adam ultisi geldiğinde beni tekleyebiliyor. Bildiğiniz üzere. %25'in altında yanlış değilsem tek atıyor. Normalde base atmam gerekiyordu. Fakat buradaki canı fark ettim. Twisted Fate. Q. Ignite atmasaydı keserdim ben bu çocuğu. Bu hiç adil değil ama ya. Ben evet. Burada haritadaki Twisted Fate faktörünü unutuyoruz ve ölüyoruz. Benim hatam. Twisted Fate'i unutmamak lazım. Twisted Fate'in olduğu oyunda alt level'e dikkat etmek lazım. Ama çok da güzel düşündüm ya. Tutsaydı güzel olurdu. O potu alıp devam edip Urgot'u kesseydim çok büyük bir üstünlük kazanırdım. Sıkıntı yok ama. Takımca iyi durumdayız. Benim şu saatten sonra yapmam gereken safe oynamak, ölmemek. Yani şu an takım geride olmadığı için benim risk alıp ekstra bir şeyler denememe gerek yok. Çok önemli riskleri sadece takımımız çok geriyse alın. Ve hani takımınızda kazanmak için çok bir şey yapmıyorsa alın. Onun dışında takımınız iyiyse risk alıp ölmeye veya şey yapmaya gerek yok. Geri düşmeye. Ne güzel ne güzel. Benim ana hesabıma hiç böyle takım gelmiyor var ya. Gerçi bu hesapta da geçen hafta çok kötü takımlar gelmişti. Üst üste 6 loss falan almıştım. Son seri maçlarında iyi takımlar geldi. Önceki Akali maçında da takım iyiydi. O yüzden memnunum. Dediğim gibi Char'ın elosu bayağı yükseldi. MMR'ı yüksek. Şu an tüm takım Platin 1 bizim. Karşıda da bir tane Smurf var. Karşı takım da yaklaşık Plat 2, Plat 1 seviyesinde. Bu arada ben asla büyük minyon alamayacağım sanırım. Ve şu Urgot Karthus'la Premade. O yüzden benim bir tık daha dikkatli oynamam gerekiyor. Güzel. Sanırım bu maç benim açımdan çok aksiyonlu olmayacak. Fakat Urgot matchup'ını iyi anlattığımı düşünüyorum. O açıdan bu maçı muhtemelen paylaşırım. Şöyle geri çekilelim. Şöyle üzerime E atmasını sağlayabilir miyim? Sağlarım.
Şu an avantaj bende. Bu çocuk hiçbir şey yapamaz. Şu an ultisi var diye hani biraz canımı eksikte tutmaya çalışıyor. Fakat ben buna izin vermiyorum.
2, 3, 4.
Güzel. Sen şimdi base atmak zorundasın. Şöyle hemen şurayı iteyim. Minyonları kaçırmadan iteyim. Doran yüzünden mana alabilirim. Benim bu çocuğu kesmem lazım burada.
Keşfe çıkıyorum.
Ultisini dodge. Çok güzel. Gayet güzel oynadık. Zaten biliyordum lane'de kalma sebebinin ultisi olduğunu. Çok barizdi bu. Gayet güzel oynayıp kestik. Şu tehlikeli matchup'larda şu dev kemeri dehşet işimize yarıyor. Sürekli söylediğim gibi eğer Vadiyaran build'i kasacaksanız dev kemeri almanız gerekiyor. Zaten Vadiyaran'ın alt eşyası olan sömüren bakış 250 can veriyor size. Fakat olur da benim gibi mantar build'i kasmak istiyorsanız ki veya maç mantar build'ine uygunsa dev kemeri alıp normal build'inize devam ediyorsunuz. Hemen şurada bir base basacağım. Sağa sola bakıyorum, TP atabilecek bir yeri var mı? Yok. Tristana bana yetişemez. Tristana trollüyor olabilir bu arada. Dikkat etmedim ama. Ayakkabıyı mantar build'i, sihirbaz pabucu alacağız. Şuradan hemen şunu alalım. İlk item Nashor alacağız. FF atarlar muhtemelen bu maç ya. Hiçbir şansları yok. Bir de Tristana trollemeye başladıysa eğer öyle gözüküyor. Mental kalmamıştır. Hadi atlarken bir mantara bas. <laughs> Bir mantara daha bas. Karasadımızı da aldık. Bize kaldı ki. <laughs> Çok güzel. Bayılıyorum şu muhabbete ya. Dünyanın en, en güzel olayı. Ha, vadi açmak istiyor. Yampiri aldıktan sonra. Mantıklı. Güzel. Bizim Akali birebir de Urgot'u kesiyor. Yani bu dereceye geldiysek zaten oyun bitmiştir. Onun dışında şöyle hemen aksiyon dönmüyorken şu ürünleri göstereyim. Kara Hasat giriyorum. Kantadı giriyorum. Hani belden aşağı da güzel gidiyor normalde. Fakat şu Kantadı lane'de kalmanız açısından çok fayda sağlıyor size. Klasik göz var koleksiyonu. Buradan mükemmel avcı ulti bekleme süresini azalmak için. Buradan normalde mana akışı yüzü giriyorum ben. Fakat maç Urgot matchup olduğu için ve flash veya ignite attığımda hareket hızı kazanmak için bulut pelerini girdim. İkinciye de kızak girdim. Early game dominasyonu için. Çünkü Karasat alınca dediğim gibi oyunu rünsüz oynuyorsunuz bildiğiniz early game'de. Rününüz yokmuş gibi oynuyorsunuz. Hani Karasat yerine bir Aery ya da işte elektrik ver, başka ne diyeyim, Hortlan pençesi.
Çabucak.
Laning'de çok işinize yarıyor. Fakat bunları alırsanız maç taşıma ihtimaliniz de bir tık düşüyor. Ben bu Karasat oyun tipine alıştım. Bu arada teşekkür ederim. Yani bir flash atmayı düşünmedim değil orada.
Biraz yakacak.
Ama <laughs> Tristana sağ olsun beni itti. Şu an Urgot var. O yüzden kaçacağım. Zaten itemim falan da bitti. Şurada base atabilirim. Ops, karşı ultisi geliyor. Base'den çıkmayalım. Nashor'un işi bitti. Kontrol totemi alalım. Süs olsun diye. <laughs> Paramız yetiyor diye. Çünkü şu an yani şu maç için kontrol toteminin hiçbir işlevi yok. Oyun zaten bitmiş. Slotumuz da olsun maksat ya. Vur dördü. Ay güzel animasyon. FF atmaları lazım aslında da tabii ki atamıyorlar. Çünkü dakika 13. Ben şu an o kadar rahat kazanıyoruz ki oyunu. Dakika 18-19 sanıyorum şu an. O hissiyatta oynuyorum. Tristan'ı şurada bir tur daha keselim. Maksat KDA. Kontrol toteminin spotunu bulamadım. Ah güzel.
<laughs> Urgot flash atabilir. Ay, ulti atabilir. Şu an ha, iyi güzel. Karşı ulti atabilir. Benim kesinlikle buradan kaçmam gerekiyor. Karşı ultisini ölür müyüm? Ölmem. Bence 400 vurmaz. Aa, Karşı öldü. Ulti de basmayacak. İtelim burayı. Urgot da midde gördük. Base atsam hiçbir şey alamıyorum. Şu kontrol toteminin spotunu bulamadım ya. 5'e falan bastım. Flash'ımı da kullanmak istemedim Tristana için. Hop şöyle şurayı da itelim. Karma 5 level. AFK mıydı bu çocuk? Yani şu an aslında <laughs> ölüp de KDA bozmaya gerek yok ama. Aksiyondan da uzak kalmak istemiyorum, canım çok sıkıldı. Uzun süredir bu kadar domine bir takım gelmemişti. Nami'ye bakın. Nami benden daha fet şu an. 2 item bitirmiş. Oyuna bak ya. Top lane oynamak işte böyle coin flip olabiliyor. Mesela bu Urgot kötü oynamadı aslında. Hani ben bir tık daha iyi oynadım tabii laning'i falan ama. Gene de yani bu Urgot oyuna dönerdi takımı birazcık iyi durumda olsa. Yani benim için de geçerli bu durum. Takım kötüyse top lane oyuncuları bir tık zayıf kalabiliyor. Hua hua. Güzel. Flash atıp kill'i aldık hemen. Yani bir sıkıntı çıkmazsa oyun bitti gibi. Niye bitirmiyoruz oyunu? Daha çok mu KDA kasmaya çalışıyoruz? Evet, sanırım öyle. Q atayım. Belki asist masist alırım. Kesti mi? Ay. Az vurdu ya. Base'den canman çekti. Aa, hız kesenle çaldı. Çalacağım kill'i çaldı. Bitirelim bu oyunu ya. Niye uzatıyoruz ki? Yani oyunda herhangi bir zevk alacak bir şey de kalmadı. Ben de yavaştan kapanışı yapayım. Şu oyunu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video çok basit oldu. Seri maçlarım şu an çok basit geçiyor. Elo'nun yüksek olmasına rağmen. Yani yüksekten kalsın. Gold bir hesaba göre yüksek olmasına rağmen. Böyle videoların devamı için ve serinin devamı için, onun dışında daha farklı build'ler ve videolar için videoyu yorum atmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.